Başka bir örneğimiz yine bu DC kaynaklar görülmekte. AB uçları arasında bir yük bağlandığında oluşacak devrenin toplam gerilimi E ve akımını I hesaplayınız diyor. Şimdi burada 1500 miliamperlik 4 tane kaynağımız var. Hepsi 9 voltluk. Yani kaynaklarımız eşit. Burada yapmamız gereken toplam akım bulmak ve devrenin gerilim değerini göstermek. Hemen bunu yapalım. Toplam gerilim değeri aslında burada bir toplama söz konusu değil. Bütün kaynaklar eşit olduğu için, paralel devrelerde eşit olma zorunluluğu olduğu için direkt olarak bunun gerilim değeri 9 volt olarak söyleyebiliriz. Akım değeri ise kollardan gelecek akımların toplamına eşit. Yani I4 akımı I3 ile birleşiyor bu noktada. I3 akımı ve I4 akımı I2 ile burada birleşmekte. I2, I3 ve I4 de burada I1 ile birleşmekte. Akımlar birleştikçe I akımını oluşturacaktır ve toplam akımı bu şekilde bulabileceğiz. Hemen formülünü yazalım. I1 artı I2 artı I3 artı I4 şeklinde. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra akım değerleri miliamper cinsinden verilmiş. I1'in değeri 1500 miliamper, I2 1500 miliamper, hepsi 1500 miliamper. Hemen bunları şu şekilde yazalım. 1500 artı 1500 artı 1500 artı 1500 eşittir diyoruz. Hepsinin toplamı 6000 miliamper yapacaktır. 6000 miliamper amperin binde biri kadar aslında. Bunu ampere çevirecek olduğumuz zaman 1000'e böleceğiz. Bu da I eşittir. 6000'i 1000'e böldüğümüzde 6 amper yapar.